Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün size gaz karışımları ile ilgili soru çözerek yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci sorumuz, bir gaz karışımı 0,2 mol hidrojen, 0,5 mol azot ve 1 mol oksijen gazı içermektedir. Karışımın toplam basıncı 3,4 atmosferdir. Buna göre hidrojenin kısmi basıncı nedir? Bu tip sorularda ilk yapacağımız şey toplam molü bulmak. 0,2 artı 0,5 artı 1. Toplarsam 1,7 mol gaz varmış. Ve basınç ne kadarmış? 3,4. Şimdi molle basınç doğru orantılı değil mi? O zaman bir orantı kurabilirim. Ne derim? 1,7 mol gaz 3,4 atmosfer basınç yapıyormuş. Bize kim soruluyor? Hidrojen. Hidrojenin molü ne? 0,2. 0,2 mol gaz ne kadar basınç yapar? Değil mi? X eşittir 0,2 çarpı 3,4 bölü 1,7. Şunu sadeleştirirsek 2, 0,4 atmosfer basınç yapar deriz. Diğer sorumuza bakalım. Kapalı bir kapta eşit kütlede hidrojen, CH4 ve oksijen gazları bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar bu sorular hep mol sorularıyla birleştiriliyor. Yani zor soru nasıl yapılır? İşte molü bulmakta uğraştırır sizi. O şekilde zor, zor olabilir. Ki artık 11. sınıfta da bu mol sorununuz kaldığını pek düşünmüyorum. Şimdi eşit kütlede derken önce daha soruyu okumadım bile ama buradan bir mole geçiş yapmalıyım. Çünkü gazlarda kütle kullanamam zaten. Şimdi M eşittir. Ben bu tip sorularda hep bir sayısal değer alırım. Yani A x'e bağlı değil de sayısal değer daha net sonuç veriyor. Şimdi mol kütlelerine baktığımda oksijen 32, CH4 16, oksijen, hidrojen de nedir? 2 gram. O zaman en büyüğünü alıyorum. 32 gram olsun. Eğer 32 gramsa oksijen nedir? 32 bölü 32'den 1 mol. CH4 mol sayısı 32 bölü 16'dan 2 mol. Hidrojen 32 bölü 2'den 16 moldür. Şimdi bu durumda en fazla basıncı kim yapacaktır? 16 molluk hidrojen yapacaktır. Bunu görüyorum. Şimdi soruma bakalım. Oksijenin kısmi basıncı 10 mm civa olduğuna göre hidrojen ve CH4'ün kısmi basınçları kaçar milimetre civadır? Bakın kapalı bir kapta demişti. Yani aynı kap içerisinde. O zaman şartlar aynı olduğuna göre bir orantı kurabilirim.
Oksijen 1 molken ne kadar basınç yapmış? 10 milimetre civa basınç yapmış. Peki CH4'ü düşünelim. CH4 2 molken ne kadar basınç yapar? X eşittir 2 katı. 20 milimetre civa basınç yapar. Şimdi hidrojene bakalım. 1 mol, bu oksijen olmasının bir önemi yok arkadaşlar. Yani oksijen, CH4, hidrojen, 1 mol gaz bu kadar basınç yapıyorsa işte verilen ne kadardır? Yani onun oksijen olması özel bir durum ortaya çıkarmıyor. Dolayısıyla hepsini 1 mol gaz gibi düşünün. Çünkü oksijen 1 moldü, onu vermiş kriter olarak. 1 mol gaz 10 mm civa basınç yapıyorsa bu sefer hidrojen 16 mol ne kadar yapar? X eşittir 160 milimetre civa basınç yapar. Şıklara baktığımda C şıkkında 160'a 20'yi görüyorum. Şimdiki sorumuz, bir veri var ve hemen altında azot gazının basıncı kaç milimetre civadır diye sorulmuş. Bir de 3, 4, 5. sorular bu şekle bağlı çözülecek. Şimdi şekli bir inceleyelim önce. Şekilde ne söylüyor ona bir bakalım. 20 santigrat derecede bulunan şekildeki sistemin M musluğu açılıyor. Sistemde gaz basıncı dengesi kuruluncaya kadar beklendiğinde kap içinde alkol damlacıkları olduğu görülüyor. Sıcaklık sabit. Bakın alkol var burada. Sıvı yani. Buna göre aşağıdaki soruları işte cevaplayınız demiş. Şimdi şurada alkol buharı var. Bir de azot var. Musluğu açtığımda azot gazı her yere dağılacak mı? Evet, dağılacak. O zaman P1 V1 eşit P2 V2 yapalım azot için. Ne var burada? 600 milimetre civa kaç litrede? 2 litrede. Sonraki basınç ne olur? P2 ne olur? 2 litre burada, 3 litre de burada. Gazlar her yana homojen olarak dağılır bunu bildiğimiz için buradan V2 yerine 2 artı 1 yazacağız. 2 artı 1 yani 3. Buradan P2 ne olur? 3 ile 6'yı sadeleştirirsek burası 2 kalır. P2 eşit 400 milimetre civa buluruz. Şimdi diğer soruya bakalım. Alkolün buhar basıncı kaç milimetre civa diyor. Size gösteremedim ama Şimdi tekrar şu şekli göstermek istiyorum. Alkolün buhar basıncı burada kaç verilmiş? 30 mm civa. Sıcaklık değişmiş mi? Hayır, değişmemiş. Sıcaklık sabit diyor. O zaman alkolün buhar basıncı da değişmez. Yani 30 mm civa olarak kalır. Çünkü sıcaklık sabittir. Çünkü buharlaşma sıcaklık değiştiğinde değişir. Değil mi? Buhar basıncını etki eden faktörlerden en önemlisi sıcaklıktı. Şimdi diğer soru. Kaptaki toplam basınç kaç milimetre civadır? Şimdi P kap ya da P toplam basınç dersek P alkolle P azottu. Burada alkol 30'du. Azotu şöyle tekrar göstereyim ben size. Azotu biz kaç bulduk? 400 bulduk. Artı 400. Topladık ikisini 430. Toplam basınç 430 olur. Evet, şimdi diğer sorumuz. Yine bir kap var. Yani bileşik kap ya da işte gaz karışımları sorusu olduğunu anlıyoruz. Şekildeki sistemde kaplar arasındaki musluk kapalı iken Px 1,5'muş, Py 3 atmosfermiş. Kaplar arasındaki musluk açılıp yeteri kadar beklendiğinde Py 1 atmosfer oluyor. Şimdi bu bize bir şey anlatıyor. Musluğu açtığımda 3'te 1'ine düşüyor mu basınç? Basınç 3'te 1'ine düşerse hacim ne olmuştur? 3 kat artmıştır, değil mi? Yani bunu pratik olarak bulabiliriz. Ya da şey yapalım isterseniz daha P1 V1 eşittir P2 V2 diyelim Y için önce. Şimdi 3 atmosferdi V hacminde, değil mi? Sonra 1 atmosfer oldu V2 hacminde. V2'yi bulacağız buradan. V2 eşittir ne bulduk? 3V. Demek ki başlangıçta V ise sonra 3V olduğuna göre burası ne olur? 2V olur, değil mi? Yani hacimlerini bulmuş oldum. Şimdi soru devam ediyor. Son durumda X'in kısmi basıncı 1 atmosferdir diyor. Şimdi X'in bakalım son durum derken musluk açıldıktan sonrasından bahsediyor. Şu anda X için P1 V1 eşit P2 V2'den birinci durumda musluk açılmadan önce neydi? 1,5'tu 2V hacminde. Musluk açıldığında P2 ne olur? Kaç hacim oluyor? 3V'de, değil mi? İkisini topluyorsunuz. Mutlaka topluyorsunuz. Burada bir tek buna dikkat edeceksiniz zaten. Şu V'leri sadeleştirelim. P2 eşittir. 1,5 ile 2'yi çarptık 3. 3'e böldük 1. 1 atmosfermiş. O zaman birinci öncül doğru.
Gelelim ikincisine. Kaplardaki toplam basınç 2 atmosferdir. Şimdi P toplam Y için soru vermişti zaten. Musluğu açınca 1 atmosfer oluyormuş. X'i de şimdi biz bulduk. İkisini topladık 2 atmosfer. O zaman 2 de doğru. Birinci kabın hacmi ikinci kabın hacminin 2 katıdır. Sayı ilişkilerinden bulmuştuk başta. Yani hepsi doğru. Evet, şimdiki sorumuz yine sıvısıyla dengede olan bir sistem var. 0 santigrat derecede bulunan sabit hacimli şekildeki sistemde kaptaki toplam basınç 278 milimetre cıvadır. Sistemin sıcaklığı 27 dereceye çıkarılıyor. Bakın bir sıcaklık değişimi var. Buna göre kaptaki toplam basınç kaç milimetre cıvadır? Şimdi bakın burada sıcaklık değiştiği için farkındaysanız suyun buhar basıncını iki sıcaklıkta da vermek zorunda. Gördünüz mü? 5 ve 24 diye vermiş. 0 santigrat derecede 5'miş. 27'de daha fazla olacak, 24'müş. Şimdi önce başlangıçta helyum nedir? Bunu bir bulalım, değil mi? Yani 0 santigrat derecede, şöyle 0 derecede P toplam eşittir P helyum artı P sudur, değil mi? P toplamı bana vermiş 278 eşittir P helyum artı suya bakıyorum, 0 derecede su 5'miş. P helyumu buldum buradan 273. Evet. Helyum tamam. Şimdi ne yapmış? Bu durumdayken sıcaklığı artırmış. Şimdi sıcaklığı artırdığında helyum nasıl değişir? Önce onu bulalım. Helyum için P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2. Şimdi sıcaklıkları yerine koyacağız ama tabii şu değişiklikleri yapmamız lazım. 0 santigrat derece 273 Kelvin'dir, değil mi? Kelvin olarak kullanabilirim. 27 nedir? 27 artı 273 o da eşittir 300. Şimdi P1'in yerine ne koyacağım? Birinci bulduğum basınç, yani 0 derecedeki basıncı 273'tü. Sıcaklık neydi? 0 derece 273 eşittir. P2 ne olur? Sıcaklık 300 olursa. Burası 1 olduğuna göre P2 eşittir 300.
Yani sıcaklık arttığında helyum 273'ten 300 milimetre civaya yükseliyor basıncı. Zaten artmasını bekliyoruz. Peki kaptaki toplam basıncı son durumda soruyor. Şurada yapayım. P toplam eşittir. Yine suyla birlikte bunu toplayacağım değil mi? Helyum, bu helyum artı suyun buhar basıncı artı suyun buhar basıncı 27 derecede neydi? 24'tü. İkisini toplayınca 324'ü bulurum. Yani Adana aradığım şık. Evet arkadaşlar, bir sonraki gaz soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.